Tamam.
Olmadı.
Tamam. Hı hı.
Söyleyeyim. Ben de bin dokuz yüz yirmi beş doğumlu emekli öğretmen Meliha İnce. Çocukluğumda İstanbul'da Atatürk'ü görmüştüm. Şu şekilde Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra dışarıya çıkmadı. Bütün krallar, kraliçeler hepsi onun ayağına geldi. Bir günde ben ilkokulda üçüncü sınıftayken İstanbul'a Atatürk gelirken gelmeden evvel e, İran Şahı Rıza Şah, Pehl- Şah Pehlevi Atatürk'ü görmeye geldi Ankara'ya. Atatürk de onu alıp İstanbul'a getirdi. Gelirken Üsküdar'da Selimiye'de caddeden geçerken onda açık arabada Atatürk yanında, sağ tarafında Şah, Atatürk sol tarafında, biz caddede e, haberimiz vardı daha evvelden. Çıkmıştık cadde kenarına, bütün mahalle önümüzden geçti açık arabada. Biz selamladık, elimizi salladık, o da ellerini salladı, Şah da elini salladı. Gülerek önümüzden geldi geçti. İlk bu orada gördüm. İkinci olarak da beşinci sınıfı bitirmiştim. Ankara'ya da Ankara tarafından işte Kayseri'ye gidecektik. Trende tam e, Polatlı istasyonuna geldiğimizde Atatürk'ün treni de Ankara'dan İstanbul'a geliyordu. Tesadüfe bakın ki e, büyük bir tesadüf oldu. Atatürk'ün kompartmanı bizim kompartmanın tam karşısında durdu. Aramızda iki üç metre belki şey var, mesafe var. Atatürk beyaz treninde salonda büyük bir masa vardı. Yani etrafında masanın bütün büyükler oturmuş. Atatürk yanında bir masanın başındaydı. Yanında Afet Hanım, Profesör Afet İnan vardı. O ikinci olarak yanında oturuyordu. Diğer karşı tarafta da İsmet İnönü, Celal Bayar, Fevzi Çakmak gibi büyük değerli insanlar etrafında oturuyordu. Biz onu görünce karşı, gelince karşımıza kompartmanı hemen camdan açtık camı başladık. Ben Yaşa Atatürk diye başladım bağırmaya, yaşa Atatürk, yaşa Atatürk deyince hemen Atatürk yerinden kalktı, geldi cama beğendik, dayandı iki kolunla. Sen de yaşa yavrum, sen de dedi, gülerek ben de hep el salladım. Ben, bizim tren hareket etti Kayseri'ye doğru, ben elimi salladım, o elini salladı. Kaybolana kadar böyle el salladık. Çok mutlu oldum. Ben yani Allah'ın büyük, kıymetli bir kuluyum herhalde, öyle hissediyorum kendimi. Ondan sonra ben o, ortaokul birinci sınıfta, ikinci sınıfındayken Atatürk öldü. Atatürk'ün e, ölüm gününde biz de okuldaydık tabii. Sabahleyin şey, haberimiz yok. İkinci derse girdik.
Derste öğretmenimiz gelmiyor. Merak ettik. Ne oldu? Niçin gelemiyor acaba? Meğer Atatürk ölmüş, biz haberimiz yok. Derse Fransızca dersimizdi. Öğretmenimiz yirmi dakika kadar geç geldi. Kapıdan girdiği vakit yüzü şişmiş, kıpkırmızıydı. Çok ağlamış oldu belli. Çocuklar dedi, Atatürk öldü dedi ve kürsüye kapandı. O ağlar, biz ağlarız, biz de sıralarımıza kapandık. Ağladık, ağladık. Nihayet ders zili çaldı. Öğretmen dedi ki artık derste yok, okulda yok bugün dedi. Hadi alın çantalarınızı, evlerinize gidin ve mahalleye haber verin dedi Atatürk'ün öldüğünü. Çünkü o zaman radyo falan yok kimsede. E, gazete alınmıyor. Yani dünya haberlerinden de, Türkiye'nin haberlerinden hiç kimsenin haberi yok. Biz hemen gittik eve ağlaya ağlaya ailemizle beraber bütün mahalleye haber verdik. Bütün mahalle hıçkırıklar içinde ağlaya, çırpındı, çırpınan ister, ağlayan, bağıran ister. O kadar büyük bir acı içindeydik. Bu böylece Atatürk'ü yani şey yap, gör, görmüş olduk. Ayrıca ondan sonra ertesi gün veya daha ertesi gün bizi okuldan aldılar. Dolap, vapurla geçtik karşıya. Dolmabahçe Sarayı'nda Atatürk'ün cenazesini büyük salonun tam karşısına koymuşlardı. Bayrağı sarılı, sarılı, etrafında generaller kılıçlarını kuşanmışlar, kıyafet dümdüz hey, duruyorlar heykel gibi. Çelenkler ve meşaleler yanıyordu. Onun önünden ağlayarak geçtik, o koskoca salon hıçkırık sesiyle inliyordu. Arka kapıdan çıktık. Arka kapıda baktık mermer merdivenlerde askeri lisesi, lise talebesi, Kule, Kuleli Askeri Lise talebesi yatmış yüz ağlıyordu. Biz merak ettik kimdir bu diye. Öğretmenimizle gittik, e, sorduk ona, öğretmen araştırdı. Dedi ki bu dedi Sığırtmaç Mustafa, yani Çoban Mustafa dedi. Bir, herkes belki bilir ama bazı çoğu da bilmez herhalde. Atatürk Tekirdağ'da gezmeye çıkmış at üstünde, yanında da yaverleri. Bu bir çobanı görüyor, çobanı çağırıyor. Diyor ki adın ne senin? Mustafa diyor. Aa benim de adım Mustafa diyor. Sen beni tanıyor musun? Yok tanımıyorum diyor. Sen Gazi diye duydun mu bir şey diyor. Duydum diyor, düşmanları kovmuş o Gazi diyor. Aa işte o Gazi benim diyor. Sarılıyor onun, atın ayaklarına böyle sarılıyor. Sonra Atatürk diyor ki sen diye okula gitmiyor musun? Gitmiyorum diyor. Çünkü diyor babam öldü, anneme bakıyorum ben. E ben seni okula versem diyor gider misin? Giderim ama anneme kim bakacak diyor. Ben bakarım oğlum diyor. Alıyor okula veriyor işte. O zaman Atatürk'ün öldüğü vakit o Sırtbaş Mustafa dediğimiz Mustafa Şey, Kuleli, İstanbul Kuleli Askeri Lisesi'nde öğrenciymiş. Tabii onun manevi babası nasıl ağlamaz? Mermerler üzerine yatmış ağlıyordu. İşte o onu da öğrenmiş olduk. Sonra İstanbul'un tabii o zaman nüfusu çok azdı. Okullar da çok azdı. Bu e, Atatürk'ü görmek için cenazesinde bütün e, İstanbul halkı geldi. Bütün okullar geçti önünden. Sıra sıra sekiz on kişilik sıralarla geçtiler. Bütün İstanbul'da on on beş gün tahminime göre e, bütün İstanbul halkı ve okullar hepsi geçti önünden. Ondan sonra ta şeyi, cenazesi İzmit'e kadar şeyle Yavuz gemisiyle gitti. Oradan trene binip Ankara'ya gitti cenazesi ve Etnografya Müzesi'ne sonra kondu işte. İşte böyle Atatürk'ü görmüş ve çok mutlu olmuş, bahtiyar, mutlu bir insanım.